Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün ikinci videomuz. Arkamda gördüğünüz gibi Tefo, Nazlı, Ayfer'i dışarı saldım. Şimdi onları sizlerle beraber inceleyelim bakalım dışarıda neler yapıyorlar. Birkaç gündür içeride canları sıkıldı. Şimdi videomuza başlayalım. Ula ördekler hala içeridesiniz lan var ya, ne kadar üçkağıtçısınız ya. Ama ördekler için iyi oldu arkadaşlar. Bayağıdır sudan uzaktılar. Bütün suları pisletiyorlardı. Biraz dedim keyiflensinler. Ördekler hala yüzüyor yani. Sabahtan beri yüzüyorlar. Şimdi Tefo'muzu dışarı saldık. Ayfer'i, Nazlı'yı dışarı saldık. Zaten her gün yumurtluyorlar, devam ediyorlar. İnşallah bunlardan tekrardan üreteceğim. Ee, yalnız yorumlarda horozu değiştirmemi tavsiye etmişsiniz arkadaşlar. Horozu değiştirmeye değiştiremiyorum. Çünkü ne bileyim bunu bunu aldığım yerden, bunun yumurtasını aldığım yerde zaten oradaki adam da aynı yumurtadan çıkan hayvanları tekrardan çiftleştiriyordu. Ama bir sıkıntı olmuyor. Ama bilmiyorum tabii siz değerli takipçilerim. Ulan kız ne oldu? <laughs> Siz değerli takipçilerimin yorumları benim için önemli, değerli. E, horozu değiştirmeyeceğim, tavukları değiştirmeyeceğim. Bu çıkımda eğer bunlar da öyle çok halsiz kalıp çok e, hani kayıp verirsek, hepsi kaybolursa, hepsi e, ölürse ondan sonra bir düşüneceğim arkadaşlar. Horozu değiştirebiliriz yani. Çünkü e, bakalım yani. Ama bu çıkımı bekliyorum. Ondan sonra değiştirme imkanı olacak. Yoksa şu anlık şimdilik kalsın. Tefomuz zaten kümesin e, babasıdır. Emektarcı. Zaten ilk tavuklar zaten biliyorsunuz. İlk tavuklar lohmandı. Ta en eski videolarımı izleyenler bilir. İlk tavuklarım lohmanlardı. Üç tane lohmanım var. Onlar da bu kümesi kurduğumdan beri hala buradalar yani. Hiç beni yalnız bırakmadılar sağ olsunlar yumurta tavukları. Tefomuz da ilk emektarlardan bir tanesi. Nazlı da onun ilk, ilk emektarlarımızdan. Erkek bıldırcınları buraya koydum. Onları da göstereyim, sonra yine geleceğim işte. Erkek bıldırcınların hepsi burada arkadaşlar. Dişi bıldırcınlar biliyorsunuz zaten kafeslerinde keyifleri yerinde, çok iyiler. Hindiler zaten hep dışarıda. Rukiye'miz, Necmi'miz hep dışarıda. Bak az önce topladık yine dağıttınız. Olmuyor abi ya. Vallahi olmuyor yani. Dediğim gibi horozu belki değiştirebiliriz ama bu çıkımdaki civcivler de hepsi ölürse ondan kaynaklı olacaktır diye düşünüyorum. Ondan sonra horozu değiştirebiliriz yani arkadaşlar. Çünkü üretmemiz lazım. Yani değil mi? Bir senede hiçbir yavru alamadık. Onun yüzünden bakacağız. Belki horozu değiştiririz, bir şeyler yapacağız. Şöyle gelelim biz de. Şimdi bunu da bütün tavuklar içeriye girdikten sonra bunları da salacağım. Bunlar da güzelce dışarıda dolaşsınlar arkadaşlar. Tabi bunlar da yazık günah. Yani suyu var, yemi var ama tabi yeşillik de yemesi lazım. Toprakta eşilmesi lazım. Bitlerini atması için biliyorsunuz zaten. Bu bilgileri küçük kardeşlerimiz belki bilmiyor olabilir ama ben yine de söylüyorum. Bunları da salacağız akşamüstü. Bütün kümesleri kapattıktan sonra güzelce salacağız. Bunlar da eşinecekler. Yeşillik yiyecekler. Oğlum bak vurma vurma vurma. Etliklere bak sen ya. Keyfe baksana ya. Ha, bu ne göbekli dayılar gibi oturuyorsun ha. <laughs> Lan yamulacaksın lan, yamulacaksın. Yani onları da salacağız. Hindiler zaten bayağı büyüdü. Maşallahları var gerçekten. Bunlar kesimlik değil arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Kesimlik değil. Bunlar ben üretmek amaçlı. İnşallah yumurtaya geldiği zamanlarda görürüz. Ondan sonra üretmeye devam ederiz arkadaşlar. Şöyle gelelim biz yine tefomuza. Tefomuz eşliyor. Aa, hep, hep eşliyor. Yani hiç affetmiyor. Nazlı ile Ayfer'i hep eşliyor. Yumurtaları da Allah kızım düştü içine. Allah seni kahretmesin. Ne yapıyorsun? <laughs> <laughs> Ulan Ayfer. Ayfer sen ne yapıyorsun kızım ya Allah aşkına ya. Tamam ördek değilsin sen. Sen tavuksun. Yani yapma öyle bir daha ama. İşte bu yüzden de pek fazla e, derinleştirmek istemiyordum arkadaşlar. Civciv de düşse çıkma ihtimali oluyor. O yüzden biraz böyle küçük yapmıştık ama bilmiyoruz. Bakalım şimdi böyle etrafını çevireceğiz. Tellere sadece ördek içeride dolaşacak, içeride yüzecek falan. Hani hayvan içeri giremeyecek. Öyle bir sistem yapacağız arkadaşlar. Yani tepomuzda eşiyor demiştik en son. Ötüyor, eşliyor, yumurta veriyorlar. Bizim Rukiye de burada. Rukiye de yumurta veriyor bize. Dayı ne yapayım be dayı? Dayı vallahi bayağı büyüdü. Maşallah var ya. Ulan yok kafayı yerim ha. Kafayı koparttın. <laughs> Şikayetçi herif seni. Yani öyle bir akşam videosu da olsun dedim. Çoğu kardeşimiz abi iki tane video at demişti. Ben de şöyle bir ara buldum. Hala gerçi temizlik var da şimdi temizliğimizi yapacağız tekrardan komple. Şöyle bir ikinci video çekeyim dedim arkadaşlar sizler için. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yanda çıkan videolara tıklayıp öbür videolarıma gidebilirsiniz. Hala kanalıma abone değilseniz abone olup like atarsanız çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar.